YenidenRefahPartisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin düzenlediği basın toplantısında MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ı şov yapmakla, tatlı su kurnazlığı yapmakla suçladı. Kütahya Belediyesi'nin vizyonsuz olduğunu öne süren Başkan Gezgin, MHP Milletvekili Ahmet Erbaş'ı şov yapmakla, tatlı su kurnazlığı yapmakla suçladı. YenidenRefahPartisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin düzenlediği basın toplantısında ayrıca şunları söyledi.
Ahmet Erbaş'ı da anlamış değilim yani. Bakıyorsun Ahmet Erbaş senin MHP belediye başkanı. Doğru mu? Başka partiden değil bu adam. Sen de onun milletvekilisin. Oturursun abi, kapatırsın şurada kapılarını. Ne söyleyeceksin adam onu da orada söylersin. Çağırıyor basının karşısında. Çinigaz'dan aldığı huzur hakkını versin. O zaman sen de ihtiyacın yok. Sen de milletvekili maaşını ver. Nasıl olsa oteller çalışıyor. Ya böyle bir mantıksız basının önünde kime şov yapıyorsun? Ben o zaman vatandaş Osman olarak bunu izlediğim zaman ne izliyorum? Ha, bir de şey açıklaması da çok enteresan. İşte ya ben çok konuşacağım ama, çok şeyler söyleyeceğim ama işte ne yapacaksınız, ittifaktayım ya, ondan bir şey diyemem. İyi bir şey olduğu zaman ittifakın parçasıyım, kötü bir şey olduğu zaman ittifaktayım, konuşamıyorum. Bu ne? Bu tamamıyla ben kendi ismimi oynuyorum. Artık benim partim bu şehirde bitti. <laughs> Tamam mı? Ben bir sonraki dönem milletvekilliğinde oyumu alamam. Ne yapayım o zaman, ben ona vurayım, buna vurayım, kendi ismimi parlatayım. Ya bu da şey ya, tatlı su kurnazlığından başka bir şey değil yani. Çok da yakıştırmıyorum adama yani o hareketleri. Kompozisyonu yazıp şehri yönlendiremezsen, vizyonunu koyup ya bakınır durursun işte, ne yaparsın? Ya gidersin tabelayı değiştirsin, TC Kütahya Belediyesi yazarsın, alkışlanırsın. Onun yanına kadar döner bir tane heykel koyarsın. İşte yapıyorum dersin. İş yeri açma ruhsatlarına imza attım. Bak icraat dersin. Bunlar var işte. Şu anda hala daha dişe dokunur bir şey yok. Göğüs hastalıkları Ilıca. Ne oldu? Bir kere hastane senin işin değil. Niye bunu açıklıyorsun ki? İki, 15 bin kişiye istihdam dedin. 15 bin kişiye istihdam diyorsun. Kaç sene oldu? 3 sene bitiyor. Bir tane bir şey yok. Hiçbir şey yok daha. İşçi aldığı yok. 15 bin kişiden en azından 3 binin alması lazım dedim. 2 gün sonra bir basın açıklaması yaptı. Dedi ki ben dedi 2800 kişiye mi ne iş yeri açma ruhsatı verdim dedi. Orada dedi birer kişi çalıştı dedi 2800 kişiye istihdam yaptım dedi. Yani sen o mantıkta bakıyorsan zaten Allah sana selamet versin ne diyeyim yani.